Merhaba. Merhabalar, merhabalar, günaydın.
Beyaz masa efendim.
Beyaz masa ön karşılama Sayın Bakanım.
Yaz, yazı işleri. Yani evrak kayıt. Direkt bir Sağlık İşleri Müdürlüğümüz.
Tamam.
Bak yazı işleri gibi.
Aynı yerden mi girecek?
Yok efendim.
Buradan.
Şöyle şöyle.
Koridor olacak Sayın Bakanım. Daha burası bölünmedi.
Burası gör, burası şu kalkacak. Bunu kaldıracaklar.
Tamam.
Hani lazım olur diye sökmedik şimdi. Baksınlar. Buradan sonrası artık vatandaşın girip ödeme yaptıkları yerler. Şöyle etrafı şöyle. Burada vatandaşların şurada bank olarak oturma yerleri olacak. Burası komple açık efendim. Öyle düşünün.
Burada da bir tane şey olacak. E, klasörlük.
Bir dakika. Oradan girip parayı vezirler bu tarafta mı?
Hayır. Sadece sadece burada.
Tek buradan mı girecek?
Direkt, direkt girişimiz burası. Ana girişimiz burası. Asansörümüz aktif. Çalışıyor artık.
Çalışıyor.
Çalışıyor şey yapacak.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah bir an önce biter, tertemiz bir yerde olursunuz. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ olsunlar. Bu hengamede işleri de bir taraftan yürütüyor arkadaşlarımız.
İnşaat bir önce bitsin, tertemiz bir yerde olun, pırıl pırıl. Arkadaşım kolay gelsin. Merhaba, kolay gelsin.
Milli Savunmadan gelen makine mühendisi arkadaşımız memur.
Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? İyisin. Hoş geldin. Merhaba, kolay gelsin. Nasılsın?
Yapı denetim arkadaşlar, inşaat mühendisleri.
Merhaba, kolay gelsin. Arkadaşlar kolay gelsin.
Bu katta nispeten bitirdik. Rötuşlar kaldı.
Çok ferah oldu Sayın Bakanım. Güzel oldu.
He?
Çok güzel olacak.
İnşallah. Merhaba, kolay gelsin. Ömer nasılsın? Berat'cığım nasılsın? İyisin. Merhaba, nasılsın? Sağ ol, kolay gelsin.
Burası
Şimdi o eskileri karşıda kullandık ya biz itfaiyede. Onlar artık doldu. Kapasiteyi kaldırmıyor. Hani biz yedekleme noktasında şey yapabilirsek atılım.
Tamam. Bir yedekleme çalışalım, yapalım.
Tamam.
Buranın komple ısıtma, soğutma ve havalandırmasını şey yapıyoruz, ihale ettik. Bu ayın
şey var.
Vatandaşa daha rahat hizmet götürebilmek için merkezde, en işlek birimleri merkezde bırakıyoruz.
Evet, tüm vatandaşlarla ilgili tüm e, işlemler merkezde şu anda.
Evet, evet.